Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 3 Mayıs tarihinde aşı denemesi yapmıştım. Ve bugün günlerden 7 Haziran, bir ayı tamamlamış bulunuyor. Bu süreç en az 3 hafta olması gerekiyor aşılamanın tutma süreci. Bir haftada öyle beklettik. Hem işlerim dolayısıyla hem de biraz garanti olması açısından bir haftada fazladan beklettim. 3 hafta, bir ay boyunca hiç su vermemiştim. Dün biraz verdim. Çünkü bayağı bir uzun süre geçti. Suyunu da aldı şu anda. Bir deneysel çalışma olduğunu söylemiştim. Bu paketten bakalım nasıl bir sürprizle karşılaşacağız. Ben de sizler kadar merak içerisindeyim. Şimdi birlikte açacağız. Birlikte görmüş olacağız. Bu bir deneysel çalışma. Olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir ama canı gönülden olumlu olmasını çok istiyorum. İnşallah beni yanıltmaz. İnşallah kaktüsümüz tutar ve bu mutlu anı birlikte paylaşırız. Şimdi başlayalım. Hadi bakalım. Bu lastiklerden birkaç tane vardı. Dura dura kendiliğinden dağıldı. Onlar biraz daha ince bir lastikti. Bu kaldı. Şöyle aldım. Bakalım. Şu bantlarını önce bir kurtulmam gerekiyor. Çok da iyi tutmamıştı aslında. Fazla da tutturmak da istememiştim. Şöyle yavaş yavaş kenarlarından açmaya çalışıyorum. Hatta sarsmadan şöyle kesmek istiyorum. Çünkü neyle karşılaşacağımızı da bilmediğim için çok da heyecanlıyım. <laughs> İnanın fazlasıyla. Hayır, tutmamış arkadaşlar. Maalesef ki tutmamış ama kaktüsümüz de yaşıyor. Bu bir bantlama hatası sanırım. Görüyorsunuz, tutmamış maalesef. İçe doğru da çökmüş. Şöyle tutması gerekiyordu. Tabii. Bunu tekrar aşılayacağım. Belki yaşama şansı olur. Bu da zaten bakın daha hiç kök bile salmamış. Demek ki daha uzun bir süreye ihtiyacı var. Bakın hala canlı. Şurayı tekrar keseceğim. Tekrar denemek istiyorum arkadaşlar. Bakın şuraları keserek taze damara ulaşmam gerekiyor.
Şunun da bakın sağlam. Bunu başka bir bıçakla daha iyi olacak. Şuradan kesiyorum. Evet. Küçük olsa daha tutması kolay olurdu. Ama büyük olunca biraz üst üste tutturması zor oldu. Şurası geniş olsa direkt yapışırdı. Biraz zorlanacağım yani. Ama yine de bir şans daha denemek istiyorum. Tekrar merhaba arkadaşlar. Kaktüsümüzün ilk aşılama deneyimi başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Tekrar aşıladık. 3 haftayı geçti tekrardan. Bugün günlerden 3 Temmuz ve tekrar merak içerisinde aşılanıp aşılanmadığını sizlerle birlikte öğreneceğim şu anda ben de. Şimdi açacağım. Şöyle bir bakalım etrafından da. Diğer kesmiş olduğum aşı da bu şekilde. Onu da toprakla buluşturacağım biraz sonra. Bakalım. İnşallah bu sefer kaktüsümüzün aşısı tutar. Çünkü pes etmeden denemeleri devam ettirdim. Şu iyice bastırıp tabanla birlikte yapıştırdığım için biraz daha sağlam olduğunu düşünüyorum. Bakın bant da buraya iyi yapışmış. Normalde yapışmaz aslında. Hemen kalkan bir kağıt maskeleme bandı ama yerini iyi tutmuş. İnşallah güzel sonuçlanır. Haydi bismillah diyelim. Şuradan alırken oynatmamaya çalışıyorum. Keserek kurtarmaya çalışacağım.
Evet, şimdi merakla bekliyorum sonucunu. Rabbim inşallah hayırlarla sonuçlandırsın. Evet arkadaşlar, uzun süre milim milim çıkartmak için uğraştığım için sizi fazla da sıkmamak adına şöyle tuttuğunu görüyorum. Yani hafif oynamalar var. Henüz daha taze ya da yapıştırırken oynamış da olabilir. Ama kaktüsümüz şu anda sağ, canlı. Yani biraz da bu şekilde bekleteceğim. Zamanla gelişimini de sizlerle birlikte devam ettireceğim inşallah. Evet arkadaşlar, bakın kaktüsümüz 2 ay geçkin süredir bu şekilde kendi deposundan beslenirken iyice şu yapısı susuz kalmıştı ama şu anda tuttuğunu görüyorum. Yine de bir ay daha böyle bekleteceğim. İyice emin olmak için. Yine sizlerle de paylaşırım. Ve ama tuttu. Yani şu anda gayet kaktüsümüz sağlıklı görünüyor. Çok şükür. Evet. Böyle bir kaktüs aşılama deneyimini de sizlerle gerçekleştirmiş olduk ve paylaşmış bulundum. İnşallah güzel sonuçlar devam eder. Yani böyle bir ilk kez bir aşılama deneyimi gerçekleştirdik. Aşımız da şu anda tutmuş görünüyor ama çok hassas bir dönemde. Yani bir ay daha bu şekilde beklerse iyice neticelenecek inşallah. Oldu, yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.